Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu yüzden birlikte arkadaşlar bugün olmuş olan size bir çökmüş dediğiniz Instagram'a bakmak için buradayım. Umarım videomu beğenirsiniz, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hazırsanız videoya geçelim. Arkadaşlar burada mesela Instagram duruyor. Basıyorsun mesela arkadaşlar. Böyle bir yere atıyorsun, bembeyaz ya da siyah görebilirsiniz siz. Mesela ara yerine basarsın. Burayı da beklersin arkadaşlar. Ya da reels izlemek istersin ama açılmaz. Bu sizin telefonunuzda olan bir şey değil. Bu tüm Türkiye'deki herkes oluyor şu an arkadaşlar. O yüzden bu, bu uygulama Türkiye'de e, bir şeyi ihlal ettiği için ceza almış önceden. O ceza devam ettiği için de oyun şey oyun demişim, uygulama kapatılmış arkadaşlar. Yani Türkiye'de artık kullanamayacaksınız gibi yayını arkadaşlar. Çünkü bu çok uzun sürece benziyor. Düzelir mi hiç de bilmiyorum. Bence düzelmeyecek de. Yine de umut var. Biliyorum çok üzülüyorum. Ben yapacak bir şey de yok arkadaşlar. Ee, Türkiye'de olmayan şans Arda Güler mesela Türkiye'de değil ama bakar. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.